Sayılı yasa kapsamında Muğla Vergi Dairesi Başkanlığı ile
Bodrum Ticaret Odası öncülüğünde torba yasa kapsamında yeniden düzenlenen vergi borçları ve prim ödemeleri bilgilendirme semineri düzenlendi.
toplantı iki bölümde yapılacak olup ilk bölümde vergi alanında ve vergi dairelerince takip edilen kamu alacakları ile ilgili konular.
Nurol Kültür Merkezi'nde öğlen saatlerinde başlayan seminere Muğla Vergi Dairesi Başkanı Hüseyin Bayar, S G K İl Müdürü Necmettin Öz, Gelir İdaresi Eğitim Müdürü Ahmet Arslan, Mükellef Hizmetler Müdür Vekili Zafer Demir, Ortaca S G K Merkezi Müdürü Özkan Arslan, Bodrum S G K Müdür Vekili Ali Baki Gerçeker, Bodrum Vergi Dairesi Başkanı Şebnem Tokbay, mali müşavirler ve muhasebeciler katıldı.
Burada e, farklı olan şey şu tarafından yapılıyor. Ecri misiller
on Eylül iki bin on dört tarihli ve altı bin beş yüz elli iki sayılı İş Kanunu'yla bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasıyla bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına dair kanun on bir Eylül iki bin on dört tarihli ve yirmi dokuz bin yüz on altı sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Torba yasada yer alan düzenlemelerin anlatıldığı seminer iki bölüm halinde gerçekleştirildi.
alacakların yeniden yapılandırılmasına dair altı bin beş yüz elli iki sayılı kanunun yetmiş üç ve yetmiş dördüncü maddeleri
Seminerin ilk bölümünde Muğla Vergi Dairesi yetkilileri tarafından bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına dair kanunda yapılan değişiklikler anlatıldı. İkinci bölümde ise S G K İl Müdürü Necmettin Öz ve Ortaca S G K Merkezi Müdürü Özkan Arslan'ın sunumuyla S G K prim borçlarının yapılandırılması hakkında bilgiler verildi.
yönü itibarıyla bu kurumlar burada sayılmış
Mali müşavirler ve muhasebeciler yoğun katılımın sağlayarak dikkatle takip ettikleri seminer yaklaşık üç saat sürdü.
bilecektir. iki bin on dört takvim yılına ait vergiler kapsam dışındadır.